Vallahi hayat nasıl gidiyor? Paran varsa hayat gidiyor, paran yoksa hayat gitmiyor. Ee, varlığı bir dert, yokluğu bir dert. Para. Ee, var tabii önce evvela para ama ne yapacaksın?
İlle de para.
Ee, durum vaziyet para. A-
Abi diyorlar ki para da çalışana var diyorlar ama
Ya çalışana mı, çalana mı? Şimdi <laughs> çalışana mı para var, çalana mı para var? Para deyince tabii baktığımız zaman yani sisteme bakıyoruz, sistemin yaralışı. Ya Allah bile yeryüzünü parayla kontrol ediyor biliyor musun? Çünkü o da vaatte bulunuyor. Bu, bulunduğu vaadin karşılığı ne? Para. Öyle ya değil mi? Yani para yoksa yeryüzü kırk sekiz saat içinde ölür biliyor musun? Parayı, o para olmasın. Demek ki her şeyin başı e, para. Parasız hiçbir şey olmuyor. A, ama para her şey değilse de para da her şey. Demek ki bu böyle. Neden sıkıntı var? Bütün mesele para meselesi. Peki parayı yürüten nedir? Sosyal durum. Sosyal devlet yürütmesi gerekiyor. Yani biz sosyal yaşam boyutundan çıkıştık, parasal yaşam boyutuna geçiş yaptık. Maalesef öyle oldu. Artık parayı bulmak mecburiyetindeyiz. Çünkü şehirdeki yaşam köpeksel bir yaşamdır. Köpek gibi yaşamaktır. Affedersiniz. Biraz kaba olacak. Yani köpek gibi dedim ama onu biraz kibarlaştıralım. Köpeksel yaşam. Ne demek bu? Sahibi köpeğine verirse köpek yiyecek. Vermezse yemeyecek. Köpek aç. Altına sıçacak, altına işeyecek. O halde demek ki biz de şehirde olduğumuza göre biz şehir hayatında parayı bulmak mecburiyetindeyiz. Tarlamız yok, traktörümüz yok, ekim alanlarımız yok. Durum vaziyet nasıl olacak peki? O halde miras da yok.
miras da yok.
Demek ki ne, biz parayı bulmak zorundayız. Parasız yaşamanın imkanı yok. Napolyon bile para para demiş. Peki Avusturya Büyükelçisi Napolyon'u ziyaret etmişti. Ee, dedi ki ekselans dedi, zatenizin ömrü hep savaş meydanlarında geçti. Gerçi biz de savaştık. Avusturyalı e, Büyükelçi diyor ki e, gerçi biz diyor şerefimiz, haysiyetimiz için savaştık ama siz para için savaştınız diyor Napolyon'a. Dikkat! Yüz küsür yıl önceki bir mevzu. Napolyon da diyor ki ekselans haklısınız diyor. Zaten herkes kendisi olmayan şeylerin mücadelesini verir. Sizde şeref, haysiyet, bizde de para yoktu ki diyor. Dikkat! Durum gene paraya geliyor. Evet. Ya Allah bile yeryüzünü parayla kontrol ediyor. Para olmadı mı hakikaten Allah nasıl bir vaatte bulunacak? Değil mi? Hükümet bile ne yapıyor? Hep vaatte bulunuyor değil mi? Emekliler yılı ikram etmiş diyor abi giren girene. Sığırın kilosu beş yüz seksen lira. Kıyma. Bakar mısın emekli yılı? Yani e, tadımlık vay rahmetli Kemal Sunal ekmeği alırdı da camdan bana. Yani durum öyle. Şimdi arkadaşlar durum vaziyet ekonomiye geldiğine göre o zaman bunu şöyle belli kategorilerde anlatmamız gerekiyor. Bir, Türk lirası devalüasyon edildi mi edilmedi mi? Bir.
Bu dönemde.
Tabii. Edildi mi? Evet edildi. Gizli saklı üstü örtülü devalüasyon yapıldı. Ne dedi Mehmet Şimşek? Dövize müdahale etmeyeceğiz. Bunun adı bal gibi devalüasyondur. Yapıldı mı? Evet. Bakın Ağustos ayında yuvarlama söylüyorum. Ee, bir dolar yirmi liraydı. yüz lira ödüyorduk. beş dolar alıyorduk.
Doğru mu? Yani yüz lira beş dolar yapıyordu. Şimdi ne ödüyoruz? yüz altmış beş lira ödüyoruz, beş dolar alıyoruz. Dolar otuz iki lira. Değil mi? üç kere beş, on beş, yüz elli, yüz altmış beş lira. Bakın beş Amerikan dolarına yüz altmış beş Türk lirası ödüyoruz. beş dolar. Peki yüzde kaç devalüe etmiş oluyoruz bu arada? Hani yüz liraya beş dolar alırken şimdi yüz altmış beş liraya beş dolar aldığımıza göre Türk lirası yüzde altmış beş devalüasyon yapılmıştır. Açık açık anlatıyorum. Şimdi anladık mı neden pahalılık? Şimdi anladık mı neden zamlar? Anladık mı neden ev kiraları böyle? Neden yemesinden içmesinden insanlar aciz, simitle karın doyuruyor? Anladık mı ne olduğunu?
Simite bile artık pahalı diyorlar efendim.
Ya, ya simite bile pahalı diyor. Hele dur hele sen. Dur, turpun büyüğü heybede. Şu seçim bir bitsin. O, o simitçiler başkanlığını ne yaptı? Çağırdılar. Gel buraya diyor. Ya on beş lira yapma etme tutma. Ya ne olur ondan sonra tamam ya biz seni amorti ederiz ne var yani falan filan. Anladın mı? Şimdilik onu böyle bastırdılar. Seçimden sonra ne olacak? on beş liraydı değil mi? Olmaz. Simit yirmi lira. Ye. Buyur ye. Simite talim müstahak. Peki e, bunun devamı var mı? Var. E, ne olacak bu böyle peki? Ekonomik olarak bizim ekonomik durumumuz nedir? Sanayileşme durumumuz nedir? Altında teknoloji var mı? Yok. Neden yok? Çünkü biz kindar ve dindar nesillerle uğraştılar. Ezanlar susmaz, bayraklar inmezlerle uğraştılar. Buyur abi, işte ezan, işte bayrak, işte senin kindar dindar neslin. Yani kültür düzeyi düşük toplumdan çare üretemezsin. Almanlar nasıl çare üretiyor? Dediler ki ne? Vergi üreten millet yaratmalıyız. Vergi üreteceksin. Vergi veren değil. Biz vergi veriyoruz, vergi üretemiyoruz biz. Neden? Çünkü bugünkü ekonominin altını teknolojiyle doldurmadılar. Boş. Altı boş. Fasulye, pirinç, mercimek, o da ithal. Ne var peki bugünkü ekonomik durum? Kalın kabuk ekonomi. Nedir bu kalın kabuk? Yani şu: kum, çimento, demir, kömür, makarna. Diktiğin beton. Kömür ve makarnanın sonucu geldiğimiz noktası. Şimdi nasıl olacak peki, altında teknoloji yok? Teknolojiyi teknolojilerle üretiyorsun. Teknolojin varsa üretim yapabiliyorsun. Teknolojin yoksa ne üretirsin? Hiçbir şey. Fasulye, pirinç, mercimek, o da ithal. Doğru mu? Samanı bile ithal eder hale gelmişiz. Teknolojimiz yok. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurduğunda sordular. Paşam ekonomik durumumuz nedir diye. Ee, dedi ki karma ekonomidir. Tarım, turizm ve sanayileşmektir dedi. Bak formülü vermiş. E bunlar ne yaptılar bu formülle? Formatı bozdular, oynadılar. Peki Türkiye'nin en ünlü ekonomisti, ismini vereyim mi bilmiyorum ama Gizem Hanım diyeyim. Gizem Hanım diyeyim. Bugün çok yüksek bir mevkide ve şöyle dedi.
Bu ülkenin fabrika ayarları vardır, oynamayın. Kim olursanız olun eninde sonunda Türkiye'nin gerçeklerine döneceksiniz dedi. Şu an Türk halkı gerçeklerle karşı karşıya. Enflasyon, zam, gençler evlenemiyor. Evlenemiyor gençler. Parası var, iki, iki yüz ev, ev bulamıyor.
Kiracılar ev bulamıyor.
Peki ne akıldır, ben şunu anlayamıyorum. Ya arkadaş, ekmek bulmaz yemeye tahterevalliyle gider sıçmaya diye bir laf vardır değil mi? Ya bunca bu Suriyeli, Afgan, Pakistan, Bangladeşli'nin burada ne işi var?
Seçimden sonra göndereceğiz demişlerdi aslında. Kademeli olarak gidecek demişlerdi.
Ne söyledi de doğru çıktı, ne söyledi de inandık. Ne söyledi doğru çıktı ki? Böyle bir işte atıyor ortaya, yersen. Yedin yuttun değil mi? Tamam aldı. Ya sonrasına bakarız ya. Hani biz gidelim de istim arkamızdan gelsin gibi.
Simitçinin mevzusuna dönüyor.
Yani öyle, aynen öyle. Yani Vahdettin de e, trene binmiş. Ya bu şu gavurun alametiyle şu Cihan Padişah'ını gezdirmediniz gitti ya demiş. Olur mu hünkârım, seni gezdiririz. Apar topar hemen yapmışlar. Şiştan demiş, Cihan Padişah'ını gezdirmemiz ya. Bindirmişler. Daha oturmuş yerini ısıtmadan bastonu vuruyor. Bremel un. Bu gavurun alameti niye gitmez ki diyor. Lan çabuk koşur, koşturuyorlar. Lan niye gitmiyor diyor. Gidin sorun, ona sorursa ona soruyor. Bir kömürcü buluyorlar, trene atıyor. Ya diyor Cihan Padişahı kızıyor oğlum diyor. Ya diyor istim gelmeden olmadan diyor gidemeyiz diyor. Öyle mi diyor? <laughs> Tamam. Abi bunu tercüme edeceğim ben. Bu adamı tercüme etmezsen bu olmayacak. <laughs> Ya biz gidelim de islim arkamızdan gelsin. Yani bugün Türkiye'deki durum, vaziyet bu. Biz gidelim, İslim arkamızdan gelsin. İslim gelmiyor abi. İslim dediğin şey suyun ısınması ve buhar. Senin iki ayağıyla arkanda yürüyen biri değil. Demek ki ne yani? Ekonomik model olarak yapamadık, olmadı, başaramadık, beceremedik, olmadı, gitme. Yani sürekli vaatlerle de bu gitmiyor ya. Vaadi de çok seviyoruz biliyor musun? Ne olursun beni kandır. I love you, beni kandır. Allah aşkına beni kandır. Aa bak beni kandırmazsan küserim ha. İyi abi, söyle abi, patlat.
Ama kandırılan vatandaş da tekrar diyor ki efendim yani bu vaadine inanıyorum diyenler de var. Yani vaat verdikçe vaat istiyorlar.
Ya vallahi laftan.
Neden gerçekleştirmediğini sormuyorlar yani.
Şimdi şöyle. E, laftan anlayana sivrisinek saz, laftan anlamayana sazın sapını... E, Davul zurna az. <laughs> Yok. Müsait bir yerine soksan az. Anlıyor musun? Yani durum bu. Anla, anlamıyorsa anlatamıyorsun. Ya kültür meselesi. Yani biz vergi, vergi üreten bir toplum yaratamadık. Çerçi bir toplum, eşek üstünden mal satmaktan gelmiş. Anlıyor musun?
Mesela Mehmet Şimşek vaatte bulunuyor, onu bulunuyor, şunu bulunuyor. O V P'yi açıkladık diyor. Biz dedik ki vallahi kurtuluyoruz. Aa, o da ne? Realite dedi, sevindik. Lan dedik tamam kurtuluyoruz. Ondan sonra <clears throat> dedi ki ne? Kural dedi. Allah dedim tamam. Bunu da söylediyse biz yırttık abi. Kural kay. Aa, o da ne? Bir de dedi ki ne? Ya bu seçimlerden dolayı dedi kasada ne var, ne kadar para varsa hepsini harcamışlar, yemişler deyince Mehmet Şimşek'e aldılar. Hop gel lan buraya. Hayırdır abi? Lan sen ne dedin oğlum? Ne diyeceğim? Ya dedim ha. Şşt. Bundan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın etkileriyle, yetkileriyle, efendim Cumhurbaşkanımızın emirleri doğrultusunda. Başladı o da Cumhurbaşkanımızın emirleri doğrultusunda demeyez mi? Ana güvendiğimiz dağ buydu. Lan kar yağdırdı üstümüze. Anlıyor musun? Yani ona da güven kalmadı. Vallahi Kayseri'deki bir bakkal bence bu işi daha iyi biliyor. Ya bakkal daha iyi biliyor bu işi. Sonra O V P açıkladılar, şu açıkladılar, bu açıkladılar. Kur koruma mevduattaki üç trilyon liralık para var. Bugün yüz milyar dolar para yapıyor. Bu paranın bu çökertilmesi gerekiyor ve bu parayı çökertecekler mecbur. Devalüasyon yapacaklar. yüzde altmış beş oldu, üstü örtülü. Şimdi yüzde elli daha yapılması gerekiyor. Bu paranın çökmesi lazım. Eğer çökertmezlerse yüz milyar dolara vatandaş çekip cebine koyacak değil mi? Koydurmayacak. Ne yapacak? Devalüasyon yapacak. elli milyar dolarla bu iş bitecek. Mecbur. iki yüz yirmi milyarda dış borç ödememiz var. Nasıl olacak arkadaş? Tut kelin perçeminde. Bugünlerimiz iyi günlerimiz diyorduk ki artık ben bunları söylemek istemiyorum. Şu anlattığımız seçimden öncesiydi. Evet. Seçimden sonrasını da anlattım. Herkes artık pamuk eller cebe diyeceğim ama vallahi bilmiyorum ki ne, eller pamuk mu efendim?
Cepler boş. Öyle diyorsunuz ama cepler boş maalesef.
Cepler boş değil mi? Bak hanımefendi.
Ben bir tezatla açıklık getirmek istiyorum efendim.
Tabii müsaade edersen abi. Şey abi.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi halktan oy bekleniyor, emekliden oy bekleniyor ya. Ama emeklinin yanında olunsun, halkın yanında olunsun diyorum. Kiralar çok yüksek. Bu halk nasıl geçinecek, nasıl kirasını verecek, faturalarını nasıl ödeyecek? Ben bu konuda gerçekten çok üzülüyorum vatandaş olarak, bir vatansever olarak. A kişisi, B kişisi demiyorum ya da A partisi, B partisi diye hiç böyle şey yapmıyorum. Herkes halkın yanında olsun. Ben sadece bunu söylemek istiyorum. Kiralara çare bulunsun. Mesela döviz çok yükseldi. Döviz yükseldikçe Türk lirasının değeri düşüyor. Yazık günah değil mi benim lirama? Biraz daha sıkı çalışsın Sayın Cumhurbaşkanımız. Daha böyle doğru bir politikayla çalışmasını rica ve talep ediyorum. Halkını düşünsün. Suriyelileri yeter düşündü. Bir de Suriyelilerin özellikle gitmesini istiyorum. Yeter lütfen, çok rica ediyorum. Merhamet de bir yere kadar, vicdan da bir yere kadar. Hepimiz halk olarak sıkıntı çekiyoruz. Halkı düşünsünler. Başka bir şey istemiyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.